Depremzedelere elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz. Şu anda kırk iki tane evimiz depremzedelere açıldı. Dostlarımız sağ olsun yardımcı oldular eşyalarına kadar. Elimizden ne geldiyse yardımcı olmaya çalışıyoruz. on beş şahsıma ait. Geri kalanı yirmi yedi tanesi de buradaki arkadaşlar daire sahiplerine ait daireler. Sıfır eşyalar geliyor. İkinci el eşya kullanmıyoruz burada. Yani e, İnegöl'de imalatçı arkadaşlarımız sağ olsun kırmadılar hiçbiri, destek oldular. İstanbul'da imalatçı arkadaşlarımız, Adapazarı'ndaki imalatçı arkadaşlarımız sağ olsun desteklediler. Onların sayesinde bütün evleri, mobilyalarını dayadık, döşedik.
Çok teşekkür ederim. İnanın var ya, destek her şeyden önemli. Başaran, o da onlardan biri de.
E, Neva Hanım deprem geçirmesine rağmen o aynı şekilde bizimle beraber diğer, diğer depremde en son otuz altıydık. Şu an e, bugün öğrendiğim bilgiye göre kırk iki e, hane tamamen yapılıyor.
Müteahhitimizden Allah razı olsun. Bütün evin, yani herkesin mobilyasını, halısını görüyorsunuz. Hani onlar destek oldu. Onlara da çok teşekkür ediyorum buradan. Aşacağız yani birlikte. İnanılmaz bir birlik var. Ben bunu fark ettim. Yani daha önce arkadaşlar duyuyorum, daha önceki depremler böyle değildi. Şu an inanılmaz Türkiye geneli, yurt dışı bile bir destek var yani. Evet, tabii ki kafası rahat. Zaten bana şey diyordu, kafam sizden, hani sizi bir yere yerleştireyim, bir yere gidin. Hani önüme bakayım. Çünkü o şu an biz, bizden dolayı rahat olunca işine daha çok güzel adapte olur. Öyle, o şu an görevde dediğim gibi.
Benim babam vefat etti. İki depremden diğeri bitti. Yoksa yüzde yirmisi kalmıştı. Biz bir de şey yaptık hani bugün gel teşekkür ediyoruz. Ki bu kadar iyi bir ortama rağmen kendimizi baktığı zaman.
Yok demiyorum sonuçta. Hallederiz atıyorum hani iş imkanları.
Mesela beni bağlayan bir şey yok çünkü benim orada bir evim yok.
Hayır, şimdi senin eşin itfaiye çalışıyor.
Evet.
Örnek veriyorum demek istediğim.
Aha. Keşke onu söyleseydim röportajda. Aha. Keşke onu söyleseydim röportajda. Şimdi bu çalışanlar benim eşim.